Şimdi yeri gelmişken artık e, yavaş yavaş bazı eserlerinize de geçelim. Mesela bu son yaptığınız bir Cerrahpaşa.
Evet.
E, bunu niye bu kadar e, çok konuşuyoruz? Çünkü bunun altında e, derin bir, e, bir yaşanmışlık var, e, derin acılar var.
Evet. Bir defa yazılır bu eser, bir daha yazılmaz zaten böyle bir eser.
Evet, yani aslında çok üzerinde konuşulabilecek bir eser ama bu eser nasıl meydana geldi? Yani büyük bir büyük bir acıdan dolayı meydana geldiği belli ama
Ya acı var, isyan var. Çünkü biz o dönem hakikaten çok şanssız. Geçen gün işte bayramda mezarları ziyarete gittim. İşte o ölen mezar akrabalarıma baktım. Hepsi iki bin iki ile iki bin dört arasında. Çok üst üste geldi. Yani e, bir de müzik yapıyorsun.
kaç ye, ye, kaç kişi?
yedi kişi. Biri e, kanser değildi ama altısı kanserdi. Ablam ağaçtan düştü, öldü. Dayımın oğlu kırk iki yaşında mide kanseri. Amcamın oğlu kırk yedi yaşında. Onun abisi elli dört yaşında. Kemal Konak hocamız elli altı yaşında. Hani babamın yaşı vardı diyelim yetmiş iki yaşında. Ee, yani hepsi böyle genç, hepsi böyle, tabii ne oluyor? Böyle doluyorsun, doluyorsun, doluyorsun. En son zaten sözlerini ablam yazdı. Biz de onu mekanımızda, müzikolde okuduk, okuyorduk. İnsanlar çok tepki gösteriyor, çok duygulanıyordu. Lan dedik o zaman albüme koyalım bunu. Albüme koyarken de bu sefer ben o şarkıyı okumak istemiyordum. Çünkü babamı hatırlıyorum. Gözümden fotoğraflar geçiyor, yoğun bakım ünitesi görüyorum. Hortumlar görüyorum, slaytlar geçiyor gözümden. Albüme koyacağım zaman açtım maçka abla dedim ya o senin dedim, yani dayanamıyordum o sözü ezberlemeye bile dayanamıyordum. Dedim o senin o en son dörtlüyü de yazdırsana bana dedim abla. Onu telefonda yazdırdı bana işte hani doktorlar da bilir mi ciğerin acısını, Cerrahpaşa'ya koydum canımın yarısını. Onu ablam yazdırdı, ondan sonra onu da koyduk. Ee, ama ben bu kadar herkesin bir derdi olduğunu bilmiyordum açıkçası. Bu kadar ses getireceğini bilmiyordum. Ee, ama bu şarkılar insan hayatında bir defa olur. Çünkü senin baban bir kez ölür. Cemal Süreya demiş ki sizin babanız öldü mü? Benim babam öldü, ben kör oldum. Babaların ölümleri sabunluyken gözlerinizi açmaya benzer. Ben sabunluyken gözlerimi açtım ama kör oldum. Dolayısıyla biz ticari müzik yapmadığımız için bu konuyu bir daha işlemeyeceğim zaten. Kapatmaya da çalışıyorum. Çünkü bu şarkı bir defa yazılır. Bu şarkı eğer buna benzer bir varyant yazarsak o benim sahtekarlığım olur. O benim insanların duygularını sömürmem olur. Bu doğaçlama olan bir şarkıydı. Geçen gün bir sanatçı arkadaşım diyor bana ki üç yüz yıl, üç yüz yıldır, üç yüz yıllık bir şarkı yaptın dedi.